Herkese selam, yeni bir günden merhaba. Sizi böyle günden güne atıyorum çünkü aranızda böyle videonun çok uzun olmasını isteyenler var. Yani vlogun. Bazıları da işte vlog 40 dakika mı olur, 15-20 dakikada bitir Dilan diyenleriniz var. %50 %50 kesim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Uzun çektiğim zaman niye bu kadar uzun, kısa tuttuğum zaman niye bu kadar kısa diye söyleniyorsunuz. Ben yine kendi bildiğimi yapacağım. O yüzden vlog böyle günden güne atlayabiliyor. Ben böyle bir hazırlandım. Şimdi spora kaçacağım. Ama tabii Müge'yi de kendimle <laughs> götüreceğim galiba. Bye. Şimdi kahve almaya geldim. Ve birkaç tane de kargomuz var. Onları aldım. Eve geçince açacağız. Normalde Ice Americano içiyorum, Hindistan cevizi yağlı. Şimdi moka içmeye karar verdim. Onu da çok sevmiştim. Canım böyle bir fındık çekti. Dedim ki moka içmem daha doğru olur. Yoruldum. Çok acıktım bir de.
Yayından almak zorunda kaldık. Ben hatta Kadriye'den istedim. Şimdi adamın yani bence çok keskin bize.
Evet, şimdi 3 tane kargomuz var. Aslında çok daha fazla var da gelenleri şimdi sizinle paylaşacağım. Önce bir tane. Bayağı kalınmış, şaşırttın beni. Şöyle bir hırkamız var. Bence gayet iyi, güzel. Deneyelim. Nasıl buldunuz acaba? Bence güzel. Aa, bu çok bayağı bir kalınmış ve fiyatına göre aşırı kaliteli bu arada. Ne bu? Wow. Aşırı beğendim. Kalitesi, yapısı o kadar güzel ki inanamıyorum. Hemen bunu denemek istiyorum. Gerçekten wow. Arkası da şöyle. Böyle beklemiyordum aslında bu kadar güzel. Sonra şöyle küçük bir paketimiz varmış. Ya bu şey buz için kalpli. Bu neymiş? Eteği olan vardı ama bu şort etek. Okul üniforması gibi durdu ama bunu tabii ki ütüleyip daha güzel kombinleyebilirim diye düşünüyorum. Hiç benlik değil ya böyle şort. Çok tatlı şey, tatlı geliyor. Ben daha böyle seksi şeyleri daha çok seviyorum. Yani şöyle oldu. Beğendiniz mi? Ya bir tık daha kısa olabilir şort. Bir tık daha belki kestirebilirim ama duruşunu falan sevdim. Kalitesi de bayağı iyi. Yani bu aldıklarım fiyatına göre mesela 200 lira. Bu 199 TL'ydi. Bayağı bir indirimdeydi. İndirim mi bilmiyorum. Gerçek fiyatı mı? Wow. Tırnaklarım çıktı ve sonbahar vibe'ında bir tırnak yaptırmaya gideceğim. Önce size bir kombinimi göstermek istiyorum. Ay göremiyorsunuz. Beyaz bir body giydim. Altıma da bir tane şortum var. Şöyle takılarımı size göstereyim. Yüzüklerim, inci küpe. Şimdi çıkacağız. Dilara'ya geçeceğim. Dilara'yı alıp tırnakçıya gideceğiz. Beraber tırnak yaptıracağız.
Arkadaşlar Dilara'ya geldim. Şimdi Dilara'yı alıyorum ve tırnak yaptırmaya gidiyoruz. Peki sen benim tırnaklarıma hangi tırnak yaptıracağımı biliyor musun? Lütfen look. Dilara
Ay çok güzel.
bunu yaptıracağım. Yani güzel olacak da şey de istiyorum aslında. Badem tırnak, French de olabilir. <laughs> Ay Dilara canım ne çekiyor?
Fondöten nasıl oldu hiç kapatıcı doğru düzgün bir yaymada?
Ya çok güzelsin.
TikTok mu çekseydik şuraya saat? Hayır.
Arkadaşlar biz gel Dilara.
Aşkım yani al. Gerçi saçmaladın. Öylesine yapıyorum, haberin olsun. Hadi.
Öylesine yapıyorsak niye yapıyoruz o zaman?
Hadi öylesine yapıyorum hadi.
Tam öylesine o zaman girmiyor.
Sinirleniyorum gerçekten.
O zaman eve gidebilirsin.
O zaman. Mle.
Nasıl bir şey yaptıracağım, var mı örnek?
Yok. Benim her zamanki gibi hayatım sonbahar bordo biliyorsun.
Şipşak.
Şipşak.
Yemedim. Etini hiç alamadılar. Gerçekten kim yaptıysa kötü yapmış. Ama çok güzel çıkıyor.
Ben yaptım. Nasıl ama?
Nasıl mutlu.
Nasıl mutlu oldum.
Arkadaşlar selam, ben geldim. Şimdi biletimizi göstereceğiz. Kameram büyük ihtimal ters ışık ya da bilmiyorum. Merhaba.
Hoş geldiniz. İsim rica edebilir miyim?
Dilan Pusa.
Evet Dilan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sanırım Dilara Pusa geldi.
Yok, gelmedi.
Gelmedi mi?
Hı.
<laughs> Evet, buyurun.
Aşağıda mı? Teşekkür ederim.
En sağda.
Teşekkürler. Güzel bir yere benziyormuş yani. Ben galiba başka bir yere girmiş olabilirim. Neyse size şöyle bir anlatayım. O kadar uzun sürdü ki. Çok güzel değil mi? Nasıl geçen hafta geçen ay iptal edip gelemediğim için çok üzgünüm arkadaşlar. Ama bayıldım. Her şey o kadar güzel ki. Ya bir pazar evde duracağım ama yoga dersine katılarak burada daha güzel vakit geçirebileceğime inanıyorum. Şöyle her konseptimiz, dress kodumuz siyah. <laughs> Tay takım olmak zorunda yani.
Biraz daha isterseniz eklemenizi çok tavsiye ederim çünkü hani ben onları buldum. Çünkü gerçekten çok kullanışlı bir bant ve çok da işe yarıyor antrenmanlarda. Hani bu bildiğimiz direnç bantlarından biraz farklı. Deneyimlerken zaten siz de fark edeceksinizdir. Sonrasında bir minik dinleniriz. 10-15 dakika, çok araları uzatmak istemiyorum çünkü. Sonrasında çok keyifli göreceksiniz. Sizden isteğim sondan bir öncekine iki eli de yerleştirelim. Sondan bir önceki.
Ediyorsan bu duyguyu sakın yok sayma. Hemen fark et. Kalçamızda duygularım.
Neler var içinde?
Güzel değil mi?
Ben de
Tatlı portakal, bergamot ve okaliptüs nane. 3 tane. Aynen. Üçünün karışımıydı. Ama naneyi az koymanızı tavsiye ederim. Çünkü çok o, hatta bileği falan bile biraz direkt naneyi damlattığınızda biraz böyle o kadar fresh ki bileği yakıyor. Alo. Yapacağız. Öncelikle atkılı fırça reklam değil ama <laughs> Eda Taşpınar sizin için de atkılı fırça gönderdi ve birazcık aslında yani bu atölyeye bunu eklemek, eyvah. Bu atölyeye bunu eklemek şuradan aklıma geldi. Normalde bir önceki atölyede mesela bu yoktu. Sadece pilates ve nefesti. Ama hepsine yeni bir konu eklemeye. Çünkü konuşacağımız aslında biz kadınlar olarak çok fazla konu var. Ve bunlardan benim için en merak edilen, benim en çok soru aldıklarımdan biriydi. Hani bunu nasıl doğru uyguluyoruz ve bunu niye uyguluyoruz? Yani bu bizim ne işimize yarıyor bunu düzenli uygulamak? Çünkü hepimiz Covid döneminde bunlardan edindik. Evde de duruyor şu an, biliyorum. Aynen. Bunu bir rutin haline getirmek de aslında hiç kolay değil. Bunu da biliyorum. Derseniz ki sen bir rutin haline getirebildin mi? Aklıma geldikçe. Ama aslında burada biraz önemini konuşalım. Diğer kullanım alanım, yani kullanmamızın bir diğer sebebi de kanlanmaya yardım. Yani benzetmek gibi olmasın ama bir yandan ölü gibi yatmak gibi bir şey yani. Çok soğuk olur. Çünkü bu bölgedeki vücuda en uzak yer ayaklarımız ve bir yandan da ellerimiz. Ama kalbe de en uzağı ayak parmak uçları. İlk oralar soğur. Oralardaki kanlanma önce yavaş, damarlardaki kan akışı yavaşlar çünkü. Dolayısıyla biz buraya bu uygulamayı yaptıktan sonra birlikte mesela bir dakika boyunca buradaki kan akışını hızlandırmış oluyoruz. Diğer vücudumuz
Herkese selam. 3 saatlik etkinlikten sonra gerçekten yorulduğumu hissettim. Etkinliğimiz bitti. Nefes egzersizleri bölümünde o kadar ağladım ki yani normalde şey düşünürdüm. Ya niye insanlar bu kadar ağlıyor? Ne var? Hani bu kadar ciddi olan ne? Hani inanmıyordum pek. Meğersem arkadaşlar o yaptığınız bu burundan alınan nefes, ağızdan verilen nefes hepsi duygularımızla o kadar bağlı ki. Wow oluyorsun ve gözyaşlarını tutamıyorsun. Herkese tavsiye ederim. Bir nefes egzersizi şart gerçekten. Ben ilk defa böyle bir etkinliğe katıldım. Özellikle nefes egzersizlerine. Ya bunların tatlılığına bakar mısınız? Şimdi vapur saatine yetişmeye çalışıyorum. Son sefer 18.00 diye gösteriyor ama kızlar şey dedi, 40 dakikalık arayla gece 11'e kadar vapur devam ediyormuş yani. Varmış seferler. Bakalım. Umarım vardır. Yoksa yani kaldım burada gerçekten. Şimdi yürüyorum iskeleye doğru. Bakalım. Neyse. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni bir vlog ile görüşmek üzere. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Öptüm.